Şımarık, ne yapıyorsun? Merhaba. Biz geldik Şımarık. Sen kapıyı mı bekliyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne oldu? Hoş bulduk. Hoş geldin mi diyorsun? Kaan. Evet Kerem gel, Şımarık burada.
Ellemeyin oğlum.
Eskiden sen hani yaramaz değil miydin?
Yok oğlum. El, ellemeyin oğlum, yemek yiyeceksiniz.
Hoş geldin diyor. Bak size hoş geldin diyor. O da çok sevindi.
Aa, galiba pati atacak.
Galiba bir şeyler yapacak ama ne yapacak?
Belki basıyordu.
Sevebilir misiniz?
Yıldız.
He? Sevebilir miyiz? Hani sevdirmek istemiyor bunları. Kapıyı açacağız.
Ya Kaan, Allah aşkına senin bu
Bak kulağına siyah olmuş, gördün mü?
Eh, dokunmayın.
saçmalık.
Göremedim.
Bak yine hırlamaya başladı bak. Hırlayınca saldırıyor biliyorsun.
Kerem korktun galiba.
Anne.
Korktun mu Kerem? Tamam, hoşça kal, iyi geceler.